Kasım amca.
Vallahi abi durum berbat ya, nasıl olsun, her gün olmuş.
Ablam bir müsaade edebilir misin rica etsem? Fotoğraf çekeceğim de.
Çek abi çek, o kepçecinin yaptığı insanlığı çek. Suyu patlatıp kaçıp gitmesini çek. Çek abi çek.
Suyu patlatmış, kaçıp gitmiş. Gittik dedik ki bizim eve gelen mi diye yok gelmez.
Bu çoluk çocuğa bir şey olsa nereye kaçacak? Nereye kaçsa, nerede kendisini kurtaracak?
Allah muhafaza abi. Allah muhafaza abi ya.
Kendisini kurtaracak mı yine bu şekilde?
Vidanjör gelmiş.
Siz beyefendi?
Ben kardeşiyim.
He. Şeyin ev sahibinin kardeşisiniz. Tamam.
Evet.
Buradan muhtemelen şey yaptı.
Orada da bir kaçaklık var.
Ha.
Orayı kapattık, bu sefer buraya vurdu.
Oraya kapattık burada.
Kapının altını kapattık, fayansın altına
Dayı,
Abi şöyle ben bir açıyorlar
çıkmaya başladı.
polis diyor ki elektrik
çekeyim, bu tarafa gelin yanıma.
Tamam abi.
şartellerini kapatın. Polis diyor elektrik şartellerini kapatın.
Ben geldiğim gibi söyledim şarteli elektrik kapatın diye ama.
Abi siz bir çekin. Abi siz bir çekin.
Geç, geç oğlum, geç. Geç, geç.
Sonuçta
Abi sizden ricam o kepçeciyi bulun. O kepçeciyi bulun.
kepçeci bulunur abi.
Onu bulun,
Kepçe.
Abi zaten onun şeysi ya, şartları kimse şeyleri.
başka bir şey istemiyoruz biz. He, siz sadece o kepçeciyi bize bulun yeter.
Sen vuruyor.